İlimizin tarımsal zenginliklerini vurgulamak gerekirse, Türkiye genelinde ayçiçeği üretiminde 4. sırada. Siz miktar olarak ifade ettiniz. Bak dinlemişim sizi. Sınava tabi tutsaydınız sınavdan 100 alamasam da 80-90 alırdım. Kanola üretiminde 5. sırada. Aronya üretiminde 1. sırada yer almaktayız. İl genelinde günlük 940 ton çiğ süt üretimiyle süt verimi konusunda ülke ortalamasının oldukça üzerindeyiz. Oranın altını çiziliyoruz. İhlasla Allah nazardan esirgesin de diyelim. Ayrıca ilimizdeki 85 hastalıktan ari çiftlik ve Avrupa Birliği onaylı süt işleme tesislerimizle tarım ve hayvancılıkta kalite standardını korumaktayız. 2023 yılı itibariyle ilimizden 217 bin ton bitkisel ve hayvansal ürün ihracatı yapılmış ve 103 milyon doları aşan bir gelir elde edilmiştir diyoruz. Bu rakamlar tarım ve hayvancılıkta Kırklareli'nin Türkiye ekonomisine katkısını açıkça göstermektedir. Sizlerle güzel bir haberi daha paylaşmak isterim. Kavaklı beldemizde 1135 dekarlık bir alanda süt sığırcılığına yönelik olarak kurulacak tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgesi projesi için çalışmalarımıza elhamdülillah başladık ve hız verdik. Allah mahcup etmesin. Allah hayırlı ve güzel hizmetler nasip eylesin. Bu önemli proje sayesinde hayvancılık sektörü büyük bir ivme kazanacağı muhakkak. Ayrıca bakanlığımız tarafından 2024 yılında hayata geçirilen üretim planlaması ile hem ülkemizde hem de ilimizde tarım sektörünün gelişimi daha da hızlanacaktır. Tüm bu gelişmeler doğrultusunda tarım sektöründeki paydaşların uyumlu ve özverili çalışmaları üretimimizi daha ileriye taşımak adına kritik bir rol oynayacaktır.
İstersen bir hastane ikram edelim.
Çemberinden çıkmış adam.